Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Bugün büyük bir gün. Bugün Yiğit'in doğum günü kutlanacak. Ne yapacağız? Hazırlık. Hazırlıklara devam yapıyoruz. Annem Yiğit'e <laughs> yemek pişiriyor. Yiğit dedik karnını doyursun, o burada oturuyor. Yiğit. Yiğit. Karnını mı doyuruyor? Evet. <laughs> Yiğit karnını doyuruyor. Çünkü birazdan misafirlerimiz gelecek. Bugün sürpriz bir misafirimiz daha var. Hiç ben de görmediğiniz, geldiğinde göreceksiniz ki kim geliyor. Videosunu da çekeceğiz. Çünkü o da videoya çıkıyor zaten. Onun için sorun olmuyor. O da video yapıyor bizle beraber. Gördüğünüzde de hepiniz tanıyacaksınız zaten. Çünkü genellikle her zaman hepimizi de takip eden, biz de onu takip ediyoruz. Onu söyleyeyim size. Birazdan o da gelecek. Hatta bu tarafa doğru gelecek. Ben onu gidip tren istasyonundan alacağım. Ondan sonra size çekeceğim. Bakalım kim gelmiş bilebilecek misiniz? Evet arkadaşlar, şu şekil açık büfemizi doğum günü için hazırladık. Şöyle size de göstereyim hemen dedim. Buraya tatlılarımı böyle aldım. Birazdan üzerlerini kapatacağım. Çünkü üzerine bir şey dökülmesin diye. Buraya tatlı taraflarını yaptık. Buraya da yemekleri koyduk. Şu şekilde de yemek çeşitlerimiz hazır. Annemin de ellerine sağlık. Gerçekten hepsi çok güzel arkadaşlar. Şöyle ne yaptık? İslim kebap olması lazım. Köfteli kıymalı patlıcan. Burada da mantı var. Yani metez yapmışız. Onu da yoğurtladık şu şekilde. Ondan sonra ne yaptım arkadaşlar? Maydanozlu dilli poğaça yaptım böyle peynirli. Patates salatası yaptım böyle havuçlu, marullu, çok güzel oluyor. Ve bunun tarifini çekemedim ama size bir dahasına çekeceğim. Kırmızı fasulyeli Meksiko salatası bu arkadaşlar. Çok da güzel oluyor gördüğünüz gibi. Kısır yaptım. Bir de biliyorsunuz böyle krep yapmışım. Üzerinde peynirledim. Böyle şu şekilde hazır. Su böreğimizi pişirdik. Sarmamız hazır. Baklavamı da pişirdik. Hepsi çok güzel oldu gerçekten de. Şöyle açık büfe tarzında yaptık. Ondan sonra ne yaptık? Şöyle tarz hani tabaktır, çataldır, içecektir. Ondan sonra da suları muları hepsini buraya koydum. Şöyle de oturma odasını çevirdik. Evet Yiğit'e halo şöyle. Oturma odası hazır, masalarımız hazır. Şimdi ben hazırlanacağım. Ondan sonra görüşürüz tekrar arkadaşlar. Şöyle bunların da üzerini kapatalım. Her şeyimiz çok güzel oldu gerçekten de. Gelenlere de şimdiden afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şimdi biz kim geldi? Kim geldi göstereyim mi? Göstereyim mi? Bakın kim geldi.
Selam.
Çoğunlukla zaten hepiniz biliyorsunuz Şükriye geldi. Çocuklarıyla geldi. Çocuklar nerede? Annem burada, Yiğit şu an çok meşgul.
Evet.
Evet, çok geldi.
güzel Karşıladı. Ellerine sağlık.
Evet, hoş geldin. Ben çok sevindik Yiğit'le biz gerçekten de.
Çok Ege de burada.
Aha, Ege de burada. Bakın.
Buradayız.
Şükriye bana 20 dakika mı oluyor?
Evet,
Değil mi? 20 dakika biz yakınız aslında, uzak bu sefer. Yiğit'in doğum gününde nasip oldu görüşmek.
Sıra onda.
Evet, ben geleceğim.
Sözünü alalım.
Biz geleceğiz bu sefer, Yiğit'le gideceğiz. Değil mi Yiğit?
İnşallah, çok istiyoruz.
Evet.
İnşallah gelir.
Bakın arkadaşlar, yani çoğunlukla zaten beni izleyenler Şükrü'yü de tanıyorsunuz zaten.
Beni de izleyenler seni tanır Kübra'cığım.
Aynen. O yüzden bakın benim dediğim sürpriz buydu. Yani Şükrü'ye geldi. Onu size göstereyim. Arada şimdi evet.
İyi ki de gelmişim. İyi ki gelmişim.
Çok güzel vakit geçiriyor. Aslında videoyu açmıyordum bile ben normalde.
Unuttuk bile değil mi?
Çünkü sohbet ediyorduk. Biz dedik ki hadi sohbet edelim.
Evet, çok güzeldi.
Evet. Birazdan da bol bol resim ve videolar.
İnşallah.
İnşallah arkadaşlar. O da bir vlog başlatsın kendine. Ondan sonra videolarımızın devamı gelsin.
Evet.
İnşallah böyle arada hep beraber olur. Değil mi? Olur olur.
Olur.
He, bakın. Evet. Onlar şey yapsın. Onlar oynasın. Neyse hadi birazdan gene tekrar görüşürüz.
Bu
Doğdun.
İyi ki doğdun.
Üfle. Hadi.
Hadi. Aferin.
Bir daha. Hadi bakalım. Hani Renas gitti.
Nereye rast geldin?
Hadi iyi ki doğdun.
Doğdun Yiğit. İyi ki doğdun Yiğit.
Gel sen de geç. Geç geç İlknur. Aha. Aynen. İyi ki doğdun Yiğit. Evet. Üfle. <laughs> Aferin benim oğluma.
Aferin.
Evet. Aferin.
Yiğit. İyi ki doğdun Yiğit. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Yiğit.
Nice mutlu yılların olsun.
Üfle. Hadi.
Alkış.
Hadi bakalım. Hani Renas gitti.
Nereye rast geldin?
Hadi iyi ki doğdun
Yiğit. İyi ki doğdun Yiğit.
Gel sen de geç.
İyi ki doğdun. Sana göndereceğim. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Yiğit.
Evet. Üfle.
Woo, bravo. Aferin.
Evet. Aferin.
Hadi bir daha.
İyi ki doğdun Yiğit. İyi ki doğdun Yiğit. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Yiğit.
Oğlum.
Aferin.
Şimdi kim kiminki? Hangisini açacağız?
Bu.
Önce o mu?
Bu.
O mu? O mu? Hangisi?
Tamam.
O. Tamam. Heh. Hangisi?
Bu.
Tamam. Bu Ege abiyle İlknur abladan teşekkür et.
Geç oraya.
Öpücük ver.
Duble.
Ver. İlknur ablayı da öp.
Evet.
Evet.
Evet. Hadi aç bakalım.
Aç bakalım.
Hadi aç bakayım.
Onu bekliyor zaten açmayı.
He he.
Aha, das weiß ich, das ist Luigi. Das ist nicht Luigi.
Çok güzel.
He, dur onu da açacağım. Ege abisi yardım et açsın.
Baby Yoda.
Aç.
Aç yine evet.
Ben bunu
<coughs> Açamadılar. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hiç gerek yok.
Ya auf. Yoshi. Yoshi.
Yoshi miydi o?
Evet.
Ben bilmiyorum.
Yoshi.
Tamam. Böyle köşeye koy. Heh. Buraya koy onu. Devam aç hadi.
Hay hay hay. Şimdi. Yoshi hay hay hay.
Tamam. O burada kalsın. O tuttur buraya.
Bak bunlara da aç.
Aç bunları.
Söyleme ne olduğunu.
Hı. Aç. Hı. Bunlar için bekliyor zaten.
Evet. Demin
Çocuklar hep böyle hediye.
Kızlarla bir daha üfle.
Oluyor hediye.
Bir daha şeyde şey. Asya'nın kızlarla bir daha çık.
Evet.
Wow.
Çok güzel.
Evet.
Mario'yu çok seviyor zaten.
Bu ara evet koy buraya. Çok teşekkür
Ay ay ay. Efe abi, abisiyle İlknur ablası neler almış benim oğluma neler.
Ne o?
Wow.
Wow, evet.
Wow.
Wow.
Barış Spielzeug.
Teyzeyi de neyse biraz öyle. Evet. Sabahtan beri onu bekliyor açmayı zaten. Tamam, bok yaptı anne. Şimdi buraya koy kız, ne kadar aldınız siz?
Şimdi de.
Tamam, bunu da buraya koyalım. Onu da aç. Ay. Çok hiç gerek yoktu ona kadar.
Evet, hepsi Mario.
Bunu da sana aldım.
Bunu ben sonra,
Asıl şundan annene de sipariş verdim.
Ben bunu sonra
Gelmedi.
Sen onu şöyle koy.
Yiğit'i halledeyim de sonra açayım. Yiğit'i hallettik. Onu Ha şimdi önce şimdi yengeninkini açalım, değil mi?
Tamamdır.
Evet. Renas'ı da öp. Teşekkür et Renas'a. Şöyle kenara alayım da onları sonra ben resimlerini çekeyim.
Şey, laylonunu yırt.
Şimdi onu şeyde açarız.
Buradan aç. Buradan.
Bak şöyle yap. Yardım edin hadi Renas, yardım et. Hadi. Evet, yardım et.
O öyle parmağınızı kesin.
He, şuradan.
Aha.
Ha, şimdi beraber ha, açın hadi.
Ben
Ona ver, devamını o açsın.
Al.
Devamını.
Lego.
Lego, evet. Oo, teşekkür ederiz yengesi. Yengesi, evet. Hı. Öp yengeyi. Teşekkür et.
Öpelim öpelim.
Hadi
Ege, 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 Ege.
Tamam, orada ne var? Bak. Wow, teşekkür ederim.
Ege.
Ay. En sevdikleri.
En sevdikleri.
Bir de hepsi böyle şeyler alıyor ya.
Evet, seviyor. Daha ne geliyor diye bakıyor. Ha.
Dur, daha ne çıkıyor?
Ne çıkıyor daha?
Oha oha.
Elini acıttı.
Bunlar
Buraya koy. Bak.
Ay.
Ay, Allah kesenize bereket. Ay. Annenle babanınkini aç gel.
Hadi.
Hadi anneyle babanınkini aç. Bundan. Ay, çeyiz gibi aynı. Kız kesenize bereket.
Nice mutlu yıllar olsun.
Evet.
Otur.
Hep beraber Aile
Aç, Yırtabilirsin.
Ben yine yardım
mutlu yıllarınız olsun.
Amin amin canım benim, amin. He, onlar hep şeker şey değil. Onları dur geri buraya boşaltalım, değil mi?
Beğenmedik onları.
İlknur.
Onlar şeker çikolata şişi. Al bunu aç Yiğit.
Annesi bunları al.
Wir bekommen
Burada da.
Onları koy, çocuklara verin.
Ege, wir hatten das auch damals.
Hı. Getir onu da buraya koy ha. Bu muydu? Buydu herhalde. Değil mi? Evet.
Ya. Evet.
Ehrenmann Marius.
O ne? Bir şey. Ya ben de diyorum ki ne çıkıyor?
Senin telefonun mu?
Yok yok, şu şeymiş, Demet de onu arıyor. Demet. Aha.
Anne, Dobby.
He, Dobby.
Ha bakalım.
Ich habe ein Loch reingemacht.
Ben de bant bulamadım da şunlarla bantla.
Aman yırtıyorlar zaten. Ay ne güzel şeyler almış annesi.
Öp anneyi. Annen nerede? Annen nerede?
Oo.
Yengeyi de öp. Yengeyi öp. Gel.
Gel beni de öp.
Hadi Şükrü'ye yengeyi de öp.
He, Şükrü yengeyi de öp hadi.
Yengeyi de öp. Teşekkür et.
Ha.
Ha, anneanneyi de öp.
Hadi bir de anneanneye.
Anneanneyi de herkes. <laughs> Ah, ablayı da öptün değil mi?
Kimi?
Onları şimdi kaldıralım sonra. Tamam.
Sonra sonra çok oyuncak var.
Evet arkadaşlar, pazar gününden tekrar günaydın. Ben dün vallahi kapanış da yapamadım çünkü misafirlerim gitti. Ortalık falan toparladık. Dedim ki şöyle gidin neler geldi size göstereyim. Bir de Şükrü'ye geldiydi biliyorsunuz. Çok da mutlu olduk. Çok sevindik. Yiğit de çok sevindi. Hatta çok güzel vakit geçirdik. Erken saatte geldiydim. Güzel vakit geçirdik, sohbet ettik. Yiğit de çok sevindim. Sadece bir tek kim eksikti biliyor musunuz? Elifciğim eksikti. Keşke o da yakında olsaydı. O da hani gelebilirdi. O ama biraz daha uzak bana. Keşke o da olsaydı. Gerçekten çok güzeldi. Şükrü için de çok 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 teşekkür ediyorum. Ben de yakın zamanda gideceğim zaten. Çünkü biz yakınız arkadaşlar, uzak değiliz hani. Bir türlü kısmet olmamıştı hani. Ama çok güzeldi. Çok mutlu oldu. Yiğit de çok mutlu oldu. Çocuklar falan hepsi birbirine kaynaştı. Çok güzeldi. Allah razı olsun herkesten. Gerçekten gelen herkesten. Bakın bir sürü hediyeleri var. Yiğit'in hediyelerini size göstereceğim. Gelen herkese çok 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 teşekkür ediyoruz. Gerçekten de Yiğit mutlu oldu. Arada bir Yiğit mızmızdı. Çünkü iki bir de Lego kurmak istedi hani. O yüzden hani arada bir mızmızdı. Yani ne yalan söyleyeyim. Ama yoksa güzeldi. Şöyle size göstereyim. Bunları hepsini arkadaşlar Şükrü'ye getirdi. Yani YouTube'daki Şükrü'ye arkadaşlar. Bu zaten biliyorsunuz da. Yiğit'e bir bunu getirmişler. Ondan sonra şöyle arabalar.
Şu sessiz göstereyim, bizimkiler uyuyor. Gerçekten çok mutlu olduk. Çok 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 teşekkür ederim hediyeler için. Şöyle Yiğit'e Lego oyuncak Mario'nun. Biz zaten konuşmuştuk hani Yiğit ne seviyorsa hani onları. Ama çok almış. Hiç hiç gerek yoktu. Kesesine bereket ama bu kadara hiç gerek yoktu gerçekten de. Şöyle bardak almış. Yiğit'in Mario'su var biliyorsunuz. Yanına bu Yoshi. Yoshi olması lazım. Yiğit bu da çok mutlu oldu. Hatta gece bununla yattı da ben aldım. Gece bununla uyudu Yiğit. Ondan sonra şöyle yastık, yorgan yüzlerini almış Yiğit'e hani Mario'dan. Ondan sonra bana da ev hediyesi almış ama hiç gerek yoktu. Ben sonradan açtım. Hatta anneme de almış da dedim. Anneminki daha gelmemiş dedi. Hatta dedim hiç gerek yok dedim gerçekten de. Allah razı olsun. Hatta ben videosunda görmüşüm. Şu bıçaklardan almıştı. Kesesine bereket ama gerçekten de canım benim hiç gerek yoktu. Sonra ben seni arayacağım gene. Bu kadara gerek yoktu çünkü. Ondan sonra onu almış. Bir de bana şöyle fırın için hani böyle Auflaufform gibi hani yemek yapmak için böyle şey almış KitchenAid'den. Hele bunlara hiç gerek yoktu. Gerçekten canım benim hiç gerek yoktu. Senin çocuklarla gelmen yeterdi. Onun için diyorum hani dün de dedik. Hatta konuştuk da videoya da çekmedik. Elifçim de eksik. <laughs> Elifçim burada yoktu. Gerçekten eksikti. Ondan sonra Fatma abla yani Fatma yengesi neler aldı? Şöyle kıyafet almış Yiğit'e. Kesesine bereket Fatma yengesinden. Gerçekten çok güzeller. Kıyafet almış Yiğit'e. Bir de oyuncak almış. Şöyle göstereyim, pantolon. Bunlar seneye okulda Yiğit giyiner. Valla büyükler çok da güzel gerçekten. Hatta Şükriyeciğim de bir şeyler daha getirmiş Yiğit için, onları sonra size gösteririm. Şöyle bakın, araba almış. Bunlar gerçekten de hepsinin kesesine bereket. Allah razı olsun. Hatta Asya'cığım çok teşekkür ederim. Anneme de getirmişler. Bunu anneme biraz sonra vereceğim kalktıklarında. Dün o kalabalıkta şey yapamadım. Hatta ben anneme demedim bile çünkü kızlar elime vermişti. Onun ne olduğunu bilmiyordum. Çok çok teşekkür ederim Asya'cığım benim. Asya neler aldıydı? Asya yengesi. Asya yengesiyle biz konuşmuştuk zaten. Hem Yiğit sevinsin diye paket açması sevdiği için böyle hem oyuncak almış Lego'dan. Çünkü Yiğit Legoları bu ara sevdiğinden dolayı bir de böyle kalemlik içerisine hani para koymuş arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Kesesine bereket. Bonbon şeker falan var.
Onlara da çok ayrıyetten çok teşekkür ediyorum. Ondan sonra arkadaşlar Elif teyzesi gelememişti. Çünkü rahatsızlardı. Hasta olduğu için ama hediyelerini yollamış. Elif ablası şöyle kıyafet almış. Çok teşekkür ederim. Hepsini ayrı ayrı yazmam lazım. Dün yapamadım. Gerçekten geç olduydu. O yüzden şöyle pantolonlar almış. Bunları Yiğit seneye inşallah nasip olursa okul zamanında gider. Ama şuna bakayım, belki pantolon olabilir Yiğit'e. Elif ablasına da çok teşekkür ediyoruz. Buradan. Yasmin de gelememişti. Yasmin teyzesine de buradan teşekkür ediyoruz. O da çalışıyordu arkadaşlar. Yasmin teyzesi de paketini yollamış. Hepsi hediyelerini yollamışlar. Hani Yiğit'e böyle ekmek kutusu içinde de böyle bir şeyler koymuş. Böyle şeker, çikolata şeyler koymuş Yiğit'e. Bir de böyle araba hani. Ben Yiğit'e daha hepsini vermedim. Sadece dün açtı. Hani. Hatta bu oyuncaktan da iki tane oldu. Bakın Asya teyzesi de almıştı. Ama bunlar üç çeşit zaten. Birini dinozor kurur, birini papagay hani şeyini yapar. Ondan sonra kıyafetler almış Yasmin yengesi. Bakın şöyle Paw Patrol'un kıyafetlerini almış. Hiç gerek yoktu, kesesine bereket gerçekten de. Kendisi her zaman böyle yapıyor. Gelemese de Yiğit'e hep yolluyor. Gerçekten de hep öyle yapıyor. O yüzden Yasmin teyzesine de çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten her zaman yolluyor böyle gelemediğinde. Ondan sonra Demet, oh çocuklardan, Zeras'tan, Rodi'den, Demet yengesinden arkadaşlar şöyle paket. Şöyle Yiğit'e ne almışlar. Yiğit dediğim gibi bu ara Lego şeylerinde ya. Şöyle Lego araba oyuncakları. Ondan sonra böyle <laughs> puzzle tarzları arkadaşlar bakın. Şu şekilde Demet teyzesine de çok teşekkür ederiz. Hiç gerek yoktu. Kesesine bereket. Hepsinin kesesine bereket. Onların gelmesi yeterliydi. Yiğit böyle şeker çikolataları sevdiği için hani şekerleri de koymuş. Çünkü biliyor yengesi. <laughs> Çok seviyor Yiğit böyle şeyleri biliyor. Hatta bakın bu da ışıklı ama lamba pil takmamız lazım. Şöyle almış. Kesesine bereket gerçekten de. Çünkü yengesi biliyor. Gerçi bütün yengeleri biliyor. Hani Yiğit ne sevdiğini <laughs> bildikleri için. O yüzden akşam bunları gösterememiştim. Hani şey yapamadım. Çünkü geç oldu. Ortalığı toparlayayım derken geç oldu arkadaşlar. Benim aldıklarımı zaten biliyorsunuz. Hani videoda göstermiştim zaten.
Yani böyle arkadaşlar, dün böyle güzeldi, iyi geçti. Hani birazcık böyle sohbet ettik, şey yaptık. Hatta Şükriye'nin gelmesine çok sevindik. Gerçekten de. Buradaki hepsi de onu çok sevdiler. Hele çocuklar, kızlar, ikizler sonradan Şükriye'nin kızını da şey yaptılar. Ama onlar geç gelince Şükriye de erken gitmesi lazımdı. 7'de gitti Şükriye çünkü. Hani annemle hani eşim Süleyman onları duraklara bıraktı. Çünkü erken gelmişlerdi. Ben dedim ki erken gelin ki hani oturalım rahatça da. Valla iyi de oldu, güzel oldu arkadaşlar. Hepsinin tek tek kesesine bereket. Gerçekten Allah razı olsun hepsinden. Buradan teşekkür ediyorum. Öpüyorum. Allah razı olsun. Bugünlük biz burada bu kadar yapalım arkadaşlar. Bu videomu kapatayım ki öteki videoma sonra başlarım. Çünkü Yiğit'in eşyalarını göstermedim neler geldi diye. Ama hepsine ayrıyeten çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar olsun. Fazla uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.